Selam arkadaşlar, ben Fırat. Ee, arkadaşlar bugün pazar günü güzel, muhteşem bir hava var. Bu havayı değerlendirmek istedim arkadaşlar. Ee, bugün A yüz bire gideceğiz. A yüz birden boya sökücü alacağız ve bir eski modelimizin boyasını komple söküp rengini değiştireceğiz ve detaylandıracağız arkadaşlar. Belki bir jant uygulaması da yaparız. Ee, bu benim ilk videom olacak arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar ortaya. Ee, videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi A yüz bire doğru gidiyorum. Boya sökücümüzü aldık arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey. Ee, markası da Flamingo e, olarak geçiyor. Ee, bunu modelimizin üstüne sıktığımızda bir on on beş dakika bekleyeceğiz. Ee, boyasını çıkartmış olacağız. Modelimiz de şöyle şu şekilde bir model arkadaşlar. Porsche modeli. Ee, markamız arkadaşlar Welly markası. Yine bir altmış dört ölçekli bir model bu da. Ee, bu modelimizin kapıları açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. İsterseniz bunu hemen e, plastiğinden ayıralım altından. Dışarıya çıkıp e, boya ve boya sökücü ve sonrasında boyamasını yapalım. Far detaylandırması da yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Bu uçlu olmayacak arkadaşlar. Ucu değiştirelim. Evet. Şimdi bu uçla deneyelim. Diğer ucumuz. Bu nasıl bir şeymiş böyle ya? Evet arkadaşlar, bir saniye, ben başka bir yöntem deneyeceğim bunun için. Bir saniye. Evet, uzun uğraşlar sonucu ayırmayı başardık arkadaşlar. Modelimizin arka kısmını, alt kısmını. Hemen bakalım. Jant belki uygulayabiliriz arkadaşlar. Ee, hani Hot Wheels'lerle uyumlu bir jant bulabilirsem değiştireceğim arkadaşlar jantlarını. Bulamazsam aynı şekilde yine tak, takacağız modeli. İçini de çıkartalım. Şöyle koltuklarımızı da gösterelim. Camı çıkartalım arkadaşlar. Kolay çıktı. Şurada kapı yaylarımız var. Bunu sökmeye gerek yok. Şu şekilde. Bunu hemen arkadaşlar e, birlikte dışarıya gidip boya sökücümüzü sıkalım. on beş dakika bekleyelim. Sonra da aracımızı boyayalım arkadaşlar. Ön far ve e, arka far detaylandırması da yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, modelimizi bir ufak bir pirketin üzerine koyduk arkadaşlar. Şimdi boya e, sökücümüzü uyguluyoruz üzerine.
Evet. Boya sökücümüzü uyguladık arkadaşlar. Şimdi bir on on beş dakika bekleyeceğiz. Daha sonrasında da boyamızı sökmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, modelimizin boya söküm işlemini gerçekleştirdik. Şu şekilde. Ben üstüne bir kat zımpara da geçtim arkadaşlar modelin boyayı tutsun diye. E, fiyat performans açısından boya sökücüsünü değerlendirirsek arkadaşlar e, pek memnun kalmadım. Çünkü aradaki boyalar kaldı. E, tamamıyla çıkartamadım. E, şu şekilde çizgilerde göreceksiniz siz de boya kalıntılarını. Belki de açık havada yaptığım için de olabilir arkadaşlar. Uçmuş da olabilir e, boya sökücü. E, bir sonraki model e, değişim, boya, renk değişiminde bunu evde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sadece boyayı dışarıda yapacağım. Dilerseniz isterseniz modelimizi boyayalım hemen. Arkadaşlar modelimizi mat siyah yapacağız bu arada. Hemen boyamaya başlayalım. Evet, bir kat boyamızı attık arkadaşlar. Şöyle döneyim. Gözükmüyor pek. Bir kat boyamızı attık modele. Ee, yalnız astar atmayı unuttuk. Çünkü astar almayı unuttuk arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuzda daha e, te tesisatlı olacağız. Yani daha emni, hazırlıklı olacağız arkadaşlar. Bu modelimizin kurumaya bırakalım. Kuruduktan sonra da detaylandırmasını yapacağız evde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar modelimiz kurudu. Ee, üst kısmı şu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, modelimizi ters çevirip alt kısmını boyayacağız. Yani iç kısmını. Hemen bakalım. Şöyle çevirdik modelimizi. Hemen boyayalım arkadaşlar. Evet. İç kısmımıza da bir kat boyamızı attık. Kurumasını bekleyelim arkadaşlar. E, yetmezse bir kat daha boya atarız. Yeterse de evde görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, modelimizin detaylandırmasını ben e, videoya dahil edemedim. Çünkü alt kısmındaki boya e, oje ile ben renklendirme yapmak istedim. Alt rengindeki boyayı incelttiği için arkadaşlar boya karışımı gibi bir şey oldu. E, onun için e, ayrı bir şekilde hani kamerayı tutup da e, fırçayla müdahale etmem imkansız gibi bir şey oldu arkadaşlar. Hatta ön kısmını tekrardan boyadım modelin. Arkadaşlar modelimiz kurudu. E, far detayını da yaptık. E, güzel bir mat siyah bir e, Porsche modelimiz oldu elimizde. Arka farlarımızı kırmızı renkle belirttik arkadaşlar. Bir şöyle odaklandıralım. Şu şekilde. İsterseniz montajını tamamlayalım arabanın arkadaşlar. Bu arada jant bulamadım arkadaşlar e, modele uygun. Çünkü Hot Wheels'in e, tekerlekleri e, Welly modeline göre biraz e, büyük geldi arkadaşlar. O yüzden takamadık. Neyse, bir yine yeni almış olduğumuz bir Hot Wheels model üzerinde e, detaylandırma yaptığımız e, veya da rengini değiştirdiğimiz videoda e, lastiklerini değiştirmiş oluruz. Bu ilk videomuz oldu bu arada arkadaşlar. Acemiliklerimiz var ama önlemlerimizi alacağız ileriki videolar için. Hemen şuradan bastıralım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Modelimiz şu şekilde oldu. Bence güzel oldu arkadaşlar. Eski haline nazaran gayetten e, gayet hoş bir model oldu. Eski e, turuncu rengi modelimizin e, boyası sökülmüş, e, dökülmüş haldeydi. E, güzel bir mat siyah yaptık modelimiz arkadaşlar. E, bence güzel de oldu. Dem- dediğim gibi e, güzel bir jant bulabilirsem tekrardan jant değişimi yaparız. Ama e, hangi jantı denemek istediysem de çamurluk yapısına ve e, çamurluk ağzına uymadı arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar videomuz bu kadar. Ee, daha sonrasında yine e, bit pazarına gidip böyle döküntü modeller alacağız ve boyalarını birlikte size sökeceğiz. Bu sefer yalnız farklı bir boya sökücü alacağım. Bu almış olduğum boya sökücüyü beğenmedim arkadaşlar. Performans olarak çok iyi bir boya sökücü değil. Ee, yeni böyle hani vuruk çarı olan arabalarımızın boyasını komple sileceğiz. Ee, daha güzel ekipmanlarla, daha güzel detay çalışmalarıyla birlikte videolar yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Keyifli hobiler.